Gençler merhaba. Ee, Burak Hoca ben. Yine e, çıkmış sorulardan bir başkasıyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün elektrik devrelerine bakacağız arkadaşlar. Elektrik devreleriyle ilgili son on senede Ö S Y M hangi tarz sorular sormuş, hangi soruları sıklıkla sormuş buna bakacağız. Ee, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Birinci soruyla başlayalım. Özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre yargılarından hangilerinin doğru olduğunu sor-, e, söylüyor bize. Birinci öncülle e, başlayalım arkadaşlar. Bakın birinci öncülde şöyle diyor. Tüm anahtarlar kapalıyken bütün ampuller ışık verir demiş. Şimdi e, bu tarz lambalı sorularda yapmanız gereken şu arkadaşlar. Artı kutuptan çıkıyorsunuz. Bakın şimdi biliyorsunuz ki akımımız artıdan çıkıp e, bütün devreyi dolaşıp eksi de e, dolanımını tamamlıyordu. Buradan çıktığında bakın şuradaki A ve B yollarına dikkat çekmek istiyorum şimdi gençler. B'ye geldiği zaman ikiye yol ayrılacak. Sağ ve aşağı diye. Peki sizce bir yolunu mu tercih eder, iki yolunu mu tercih eder? Burada şunu diyeceksin. E, aşağı gittiği zaman bakıyor ki lamba var. E, lambanın aynı zamanda bir direnç olduğunu biliyoruz biz. E, aşağıda direnç varsa dirençsiz olan yolu tercih edecek ve dolayısıyla bu kısa devre olacak Z lambası. O zaman tüm anahtarlar kapalı iken Z yanmıyor. E, hepsi yanar demiş. Yanlış olarak alabiliriz arkadaşlar. İkinci öncüle baktığımız zaman e, diyor ki yalnız K anahtarı açıldığında sadece X ampulü ışık verir. Şimdi bakın K anahtarının açıldığını düşünürseniz arkadaşlar şurası komple açık devre haline geliyor. Ve dolayısıyla akım A noktasına geldiğinde sadece aşağı uğruyor. Hani buradan bir I akımı geçer dedik ya. Sadece aşağı gelecek ve devreyi burada tamamlayacak. E, ne Z'ye ne de Y'ye uğramadığı için sadece X ampulünün ışık veriri doğru. Üçüncüye baktığımızda yalnız L anahtarı açıldığında sadece X ve Y ampulü ışık verir demiş. Yalnız L açılacak bu sefer bakın. E, L'yi açtığımızda arkadaşlar aynı şekilde akım burada A'dan aşağı ve devamında şöyle e, en dıştan dönüp Y'den de geçip X ve Y'yi yakacak. E, X ve Y'nin yanarını doğru olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. E, o zaman cevabımızın iki ve üç Edirne olduğunu söylememizde sakınca yok. Devam ediyoruz. İkinci öz dirençleri aynı olan K ve N iletkenlerinin boyları ve kesit alanları ile ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa K ve N iletkenlerinin dirençleri birbirine eşit olabilir demiş. Şimdi biz direncin matematiksel modelini bir hatırlayalım bakalım. Neydi arkadaşlar? R eşittir Rho çarpı L bölü A idi değil mi? Burada tabii ki biliyorsunuz e, Rho'muzun öz direnç değil mi? L'mizin uzunluk, A'mızın da kesit alanı söylememizde e, fayda var arkadaşlar. Bu da kesit alanıdır. Şimdi şöyle düşünün bakın. K için yazacak olursak R K eşittir. Rho'ları aynıymış. Rho diyelim o zaman. Rho çarpı K'nın uzunluğu L, boyu dört A. Aynısını N için yazalım. R N eşittir Rho çarpı L'si üç L, A'sı da bir tane A. Şimdi bak, mantıklı düşünürsek bunun altında daha büyük bir sayı olduğu için o zaman ben R N büyüktür R K dememde bir sakınca var mı? Hayır. Bu eşitliği yazabilirim. Şimdi bakın tek, e, bunların birbirine eşit olabilmesi için büyük olanın ne olması gerekir arkadaşlar? Büyük olanın azalması, küçük olanın artması gerekir. E o zaman yorumlayalım soruyu şimdi. K iletkeninin boyunu uzatmak. K'nın boyunu uzatırsam K artar mı? Artar. Ben artmasını mı istiyorum? Evet. E aldım o zaman. K iletkeninin kesit alanını büyütmek. K'nın kesit alanını büyütürsem küçülür. Altta olduğu için. E daha da küçülecek. Ben büyümesini istiyorum. Almadım bunu. N iletkeninin boyunu uzatmak. N'nin boyunu uzatırsam e zaten büyüktü. Daha da büyür. Ben küçülmesini istiyorum. Almadım bunu da. N iletkeninin kesit alanını büyütmek. E, N'nin kesit alanını büyütürsem azalacak. E, ben de azalmasını istiyorum zaten. E, bunu da alacağım. E, bir ve dört e, C şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim arkadaşlar üçüncü soruyla. İç dirençleri önemsiz özdeş piller ile özdeş lambalar kullanılarak aynı maddeden yapılmış uzunlukları ve kesit alanları üzerinde belirtilmiş olan direnç telleriyle şekildeki K L M lambalarının bulunduğu üç farklı kesit devreye kuruluyor. Bu şekilde arkadaşlar bunu anlatmış. Buna göre ışık veren K L M lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişkinin ne olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle düşüneceğiz gençler bu tarz sorularda. Hepsinde aynı özdeş lamba, özdeş pil ve özdeş lamba var bakın. Pillerimizin hepsine V dersek o zaman ben şöyle diyeceğim mi? E, direnci fazla olan devrede akım az, e, parlaklık da az olur o zaman. Bu şekilde yorum yapabilirim. Bakın o zaman ben her lambanın direncine R dersem o zaman lambaları dirençlerini hesaba katmazsam sıkıntı olmaz. Şimdi bakın bu arkadaş e, hepsinin özdeş olduğunu söylediğimiz için arkadaşlar iç dirençleri e, bakın aynı madde kullanıldığı için az önce yaptık ya R eşittir Rho çarpı L bölü A dedik ya arkadaşlar. Şimdi bakın burada iki tip e, direncimiz var. Birinci direncimiz Rho çarpı iki L bölü S var.
İkinci direncimiz Rho çarpı L bölü S var. Bir tane de şurada üçüncü tip bir direncimiz var arkadaşlar. O da e, Rho çarpı bir tane L bölü iki tane S var. Bak şimdi bunlar arasında bir kıyas yapmaya çalışayım. Şunları bana bir kıyaslatın bakalım. Sanki bakın R üçe R dersem şu arkadaş iki R, şu arkadaş dört R oluyor değil mi? Var mı bunda bir sıkıntı? Burayı anlamayan var mı? Ee, yani şuradaki değerlere göre bir devre direnci verdim. Şimdi bir tane L bölü S olana R demiş, iki R demiştik. iki R, iki R. E bakın e, iki L olana dört R demiştik. E, dört R, dört R. Bu arkadaşa da e, iki S'li olan arkadaşa da bir tane R demiştik. E, R, R. Bak şimdi çok dikkatli dinle burayı. Kırmızıyla yapalım. Buranın toplam şurası dört R dört R paralel olduğu için iki R oldu. Toplam direnç üç R oldu. Birinci devremizin direnci üç R. İkinci devremizin direncine dikkat edin şimdi. R burası iki R iki R toplam beş R oldu. Üçüncü devremizin direncine bakalım şimdi. R, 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 o da üç R oldu. Şimdi dikkatli dinle. Dirençleri düşük ve birbirine eşit olan bir ve üçün V'leri aynı. E, lambalar da özdeş. E, o zaman bunlardan geçen akım daha fazla olduğu için I bir e, eşit I iki diyebilir miyim? Diyebilirim. Bunlardan daha fazla dirençleri düşük olduğu için daha fazla akım geçtiği için bunlar büyüktür. E, şu yalnız üç olacak. Pardon, şu I iki olacak. Ama bana K L şeklinde kıyaslatmış. Birincisi zaten K'ydı. E, I K eşittir. Üçüncüsü zaten M idi. Bu da I M büyüktür. Bu da I L şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Küçükten sıralatmış. I L küçüktür. I K eşittir I M. Baktığımız zaman arkadaşlar bu da hangi seçenekte var? Ee, E seçeneğinde var. Cevabımız E şıkkı olacak. Güzel bir soru. Hem direnç hesaplatıyor hem e, şiddet, ışık şiddeti yani parlaklık hesaplatıyor. Dolayısıyla anlamadığınız zaman e, ya da anlamadıysanız e, bunu bir daha izleyin arkadaşlar. Şöyle geriye alarak biraz. Dördüncü soruya e, geçelim. Diyor ki bir üreteç ve K L M N ampulleri kullanılarak kurulan şekildeki devrede bütün ampuller ışık vermektedir. Aylin bazı ölçümler yapmak için devrede bir, iki, üç, dört ile gösterilen her bir noktaya uygun olup olmadığına bakmaksızın ampermetre veya voltmetrenin birini ölçüm aracı olarak bağlıyor. Ölçüm araçları şekildeki gibi bağlandıktan sonra K M N ampullerin ışık vermeye devam ettiği, bakın K, M ve N ışık vermeye devam ederken L'nin ise ışık vermediğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi şunu hiçbir zaman unutmuyorsun. Ampermetre ve voltmetrenin devredeki davranışı bizim için çok önemli arkadaşlar. Ampermetre seri bağlanır, voltmetre paralel bağlanır. Nedeni de şudur. Ampermetrenin direnci çok çok küçük olduğu için arkadaşlar neredeyse dirençsiz düz tel gibi kabul edilebilir. E, voltmetremizin de e, arkadaşlar direncinin çok çok büyük olmasından ötürü açık devre gibi düşünülebilir. Yani e, açık anahtar gibi düşünebilirsiniz onun bağlandığı yere. Şöyle düşünün o zaman. Bak L yanmıyorsa o zaman ben buraya voltmetre bağlayabilirim. Voltmetreye V, ampermetreye A diyeceğim. E, K veriyormuş ışık. Ampermetre, e, ampermetre bağlasaydım ben buraya e, geçerdi üzerinden ve yanardı. O zaman buraya ampermetre olacak. E, bu da yanıyormuş. Bakın eğer ben buraya ampermetre bağlarsam akım üstten boş teli düz tel gibi düşün dedim ya ben sana. Üstten döner ve M'yi kısa devre yapardı. Ama M de yanıyormuş. O zaman burası da voltmetre ki e, arkadaşlar paralel bağlanacak zaten. N de e, ışık veriyormuş. Aynı şekilde arkadaşlar buraya da eğer voltmetre bağlasaydım akım geçmezdi, yanmazdı. Buraya da ampermetreyi bağlamamda herhangi bir sakınca yok. E o zaman ampermetre, voltmetre, voltmetre, ampermetre. Baktığımız zaman hangi seçeneklerde var arkadaşlar? Amper, volt, volt, amper. Ee, B seçeneğinde var. Cevabımız Bursa. Devam edelim beşinci soruyla. İç direnci önemsiz bir üreteç ve özdeş lambalardan oluşan şekildeki devre kuruluyor ve ampullerin parlaklığı gözleniyor. Bu gözlem sonrasında reostanın sürgüsü ok yönünde kaydırılırsa hangi lambanın parlaklığı değişmez diye bir sorumuz var. E, şimdi arkadaşlar bakın, ampul sorularında bakmanız gereken bence şahsi size e, önerim. Önce akıma bakalım. Akımla ilgili bir sıkıntınız, e, akımla ilgili bir şey bulamıyorsanız sonra V'ye bakın. E, V'leri kıyaslayın yani. Bununla da ilgili bir kıyaslama yapamıyorsanız R'leri, e, lambaların R'lerini kıyaslayın. Ki zaten R'ler genelde özdeş verilir. Yani lambalar özdeş diyorsa R'leri özdeş olur. Şimdi bakın güç ifadesinden birazcık yola çıkmak istiyoruz. I kare R idi ya da V kare bölü R idi ya da P V'du değil mi arkadaşlar? Şu her üç e, güç formülünden de hangisi kafanıza o an yatıyorsa e, ondan çözebilirsiniz. Bu bir e, anekdottu, bir püf noktaydı bu. Kalsın kenarda. Bu soru için şöyle yapacağız arkadaşlar bakın. K'nın ben reostayı, reostayı sağa sola çeksem K'nın R'si değişir mi? Değişmez. Üzerinden geçen e, potansiyel fark bakın aynı noktalar arası. Şuraya A dersem şurası da A. Şuraya B dersem şurası da B. Bakın A B arası V ise A B arası da V. E, V'si de değişmedi. R'si değişmedi. Bakın V'si değişmedi. R'si değişmedi. E, vırdı. Şöyle vırdı. İsterseniz vır yazayım şöyle.
V'si değişmedi, R'si değişmedi, I'sı değişir mi? E, I'sı da değişmedi. Hiçbir şey değişmezse K'nın parlaklığı değişir mi? Hayır. O zaman K'yı alıyoruz. Bakın reostatı ok yönünde çekersem şuradaki yuvarlak içine aldığım yerdeki direnç azalırsa buraya gelen akım artmaz mı arkadaşlar? V eşittir I çarpı R'ye göre direnç azsa akım fazladır. V sabit olduğu için. O zaman akım fazlaysa N'nin parlaklığı arttı. N'yi alamıyorum. N'ye gitti. E şuradan gelen akım ne olursa olsun aşağı daha fazla gidiyorsa yukarı daha az gider. M'ninki de azaldı. O zaman M'yi de alamıyorum. E zaten bakın arkadaşlar buradaki akımın artma azalma mevzusu şuradaki toplam direncin azalmasından ötürü e, ben L'nin de e, üzerinden geçen akımın değiştiğini söyleyemem mi? Söyleyebilirim. Demek ki L'yi de alamayacağım. Sadece değişmez olarak dediğim A şıkkı olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Altıncı soruyla. Elektriğin kilowatt saati sıfır virgül dört T L'ymiş. Bakın bir kilowatt elektriğimiz sıfır virgül dört T L'ymiş arkadaşlar. Diyor ki gücü altmış watt. P eşittir altmış wattmış. Bir ampulü günde beş saat diyor. Bir günde beş saat kullanıyormuş. Ee, otuz günde e, kaç olur arkadaşlar? otuz günde kaç saat kullanılır? yüz elli saat mi kullanılır? Güzel. Toplam yüz elli saat kullandık. Kullandığım enerji W eşittir P çarpı T değil miydi? Bunu bilmelisin artık. P'mizi altmış olarak vermiş. E, T'miz kaç? yüz elli. Onu da yüz elli olarak yazalım şöyle. Buradan bu kaç çıkar arkadaşlar? Ee, yalnız şuradaki bir kilowatt diyor ya, onu lütfen hani bir kilowatt kaç oluyor? bin mi oluyor? Şöyle bin isterseniz şöyle bin yazalım şöyle. bin watt sıfır virgül dört T L'ymiş. Bu kaç yapıyor arkadaşlar? Ee, on beş tane altı kaç yapar? doksan mı yapar? doksan yapar. iki tane daha sıfır koyduk. dokuz bin. Şimdi bak dokuz bin kullandım. E bir tanesi sıfır virgül dört ise yani bin tanesi sıfır virgül dört ise dokuz çarptığımızda dokuz ile çarptığımızda arkadaşlar onu dokuz kere dörtten ne yapar? üç nokta altı olarak karşımıza çıkar. Yani basit bir hesaplama bakın bu. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Yedinci sorumuz. Şekildeki elektrik devresinde özdeş K L lambalarının dirençleriyle M direncinin her birinin değeri R'dir. Açık olan S anahtarı kapatıldığında K L lambalarının parlaklığı için ne söylenebilir? Şimdi gençler bakın ben burada S'yi kapattığım zaman e, burada paralel bağlamadan ötürü şuradaki direnç azaldığı için e, V sabit, V eşittir I çarpı R'ye göre V sabit R azalıyorsa i'nin artması lazım. E o zaman K'nın üzerinden geçen I artmadı mı? Akımı artarsa parlaklığı artar. Denizli ve Edirne'yi eleyebilirim.
E peki bakın şimdi burada buraya gelecek I akımı aşağı ve yukarı olarak ayrılacak. E ben bunu kapattığım zaman yukarı fazla geliyordu. Kapattığım zaman e, ne olacak? Akım ikiye ayrılacak. E, ikiye ayrılırsa L azalır. E, L azalırsa arkadaşlar, yani L'nin üzerinden geçen akım azalırsa parlaklığının da azalmasını söyleyeceğiz. Cevabımız artar azalır Bursa seçeneği olacak. Devam edelim. Sekizinci soru. Şekillerdeki basit devreler dirençleri R olan özdeş K L M lambaları ile elektromotor kuvvetleri epsilon ve iç dirençleri R bölü iki, R iki R olan özdeşlerden oluşmuştur. K L M lambalarının yaydıkları ışık şiddetleri sırasıyla I K, I L, I M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkinin ne olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın, bunların hepsi özdeşmiş. E o zaman hepsinin direnci R, R, R olsun mesela, attım kafadan. Şimdi bakın iç direnç hesaplarken epsilon eşittir I çarpı kendi lambanın direnci artı şunlar. Küçük R yazalım şöyle. O zaman mantıklı düşünürsen sen şurası her iki he, bütün lambaların R'si aynı olduğuna göre demek ki benim şu küçük R'si fazla olanın akımı az olmaz mı? Küçük R'si fazla olanın akımı az olursa o zaman M'ye az akım gider. E, en küçük M o zaman. Sonra bakın bu e, o zaman sonra I L e, sonra da I K. Tamam mı arkadaşlar? Bize büyükten kıyaslatmış K, L, M şeklinde A şıkkı dememizde bir sakınca yok. Dokuzuncu soru. Diyor ki dokuzuncu soruda aynı maddeden yapılmış ve kesit alanları aynı olan. Bakın aynı maddeden yapıldıysa ro'ları aynı. Kesit alanları da aynı, A'ları da aynı. E benim R eşittir rho çarpı L bölü A olduğunu biliyorsunuz. E A'ları aynı, ro'ları aynı. O zaman direnciyle boyu direkt doğru orantılayabilirim. V ve I'yi vermiş. E buradan V eşittir I çarpı R yaparsak bakın boylarını kıyaslattırıyor ya bize. R'mizin direkt V bölü I olduğunu söyleyebiliriz. O zaman önce şurada köşede önce e, K için yazdırın bakalım bana. K'nın ki V'si kaç K'nın? sekiz bölü ikiden e, sekiz bölü ikiden dört. L'yi söyleyin. sekiz bölü üçten sekiz bölü üç diyelim şuraya şöyle. E, diye M'yi de yapalım. Bakın M de sekiz bölü beş. Bu on altı bölü ondan bir nokta altı diyebiliriz. Bu da hani üç ile çarpsak iki buçuk gibi bir değer yapar arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edin. Direnci fazla olanın boyu da fazla olacak. Ben az önce onu buldum ya. E, direnci K'nın fazla. O zaman K, I, K büyüktür. Sonra L, I, L, sonra da I, M diyeceğiz. Ya da L, M diyeceğiz arkadaşlar. K, L, M şeklinde söylememde bir sakınca yok. Cevap ee, Küçükten kıyaslatmış, M L K diyeceğiz. Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Devam edelim. Evet e, arkadaşlar aslında on dokuz yirmi tane soru var ama bu son sorumuz olsun. Çok uzayacak video. Sonra videoyu düzenlemesi ve yüklemesi çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, burada keselim. İkinci video olarak bir daha onları da yayınlarız arkadaşlar. Şekildeki devrede K ve L anahtarları açık lambalar özdeş ve üreteçlerin elektromotor kuvvetleri sırasıyla epsilon ve iki epsilondur. Buna göre diyor hangilerinin doğru olduğunu söylemiş. L'yi kapatırsam P lambasının parlaklığı değişmez. Şimdi bakın toplam burada epsilonumuz artı artı bak birbirine çakıştığı için ters orantılı olduğu için çıkartacağız. Epsilondan iki epsilon çıkarttım, bir epsilon olur. Şimdi L'yi kapatırsam bu komple gittiği için bir daha epsilon kalacak. E epsilondu gene epsilon. Kapatmak hiçbir şey değiştirmedi. O zaman parlaklık da değişmez. Aldık mı? K anahtarı kapatılırsa P lambasının parlaklığı artar. Şimdi bak K'yı kapatırsam bu gider. Epsilon iki epsilon olur. Başlangıçta epsilonken iki epsilon oldu. Potansiyel farkı gerilim arttı. O zaman e, akım artar. Akım artarsa P'nin parlaklığı artar. E, artar mı demiş. Evet alırım. Reostanın sürgüsü bir yönünde hareket ettirilirse. Şimdi arkadaşlar reostanın sürgüsü bir yönünde hareket ettirilirse buradaki direnç, bak şuradaki direnç azalır. Direnç azalırsa akımı artar. E şuradan gelen akım ikiye bölündüğü için aşağıya daha fazla giderse yukarı daha az gider. E o zaman P'nin akımı azalırsa parlaklığı azalır. E artar mı demiş. O zaman bunu alamam. Kusura bakmasın. Cevap bir ve iki Bursa seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, abone olmayı, yorum yapmayı, e, hocam şöyle olsa daha iyi, hocam şu soruda şurada şöyle e, şu yöntemi kullansak daha iyi değil mi? Hocam ben şöyle düşünmüştüm e, şeklinde, hocam şöyle video istiyoruz şeklinde yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olun, bildirimleri açın ki bu tarz videoları kaçırmayın arkadaşlar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.